Bir romanın derinlemesine edebi analizi yapmak, o eserin çeşitli unsurlarını incelerken hikayenin özünü keşfetmek demektir. Mekan, karakterizasyon, olay örgüsü, anlatıcı ve bakış açısı, çatışma, tema ve yazarın tarzı gibi bileşenler, romanın dokusunu oluşturan temel taşlardır. Mekanın atmosfere katkısı, karakterlerin gelişimi, olayların akışı ve yazarın dili, hikayenin genel etkisini belirleyen unsurlardır. Karakterlerin derinlikleri, olayların sıralaması, anlatıcının kimliği ve bakış açısı, çatışmaların doğası, temaların işlenişi ve yazarın benzersiz tarzı, bir romanın analizinde incelenmesi gereken kritik noktalardır. Edebi analiz, okuyuculara hikayenin derinliklerinde yolculuk yapma fırsatı sunar, karakterlerin motivasyonlarını anlama ve yazarın mesajlarını çözme konusunda rehberlik eder. Bir romanın edebi analizini yaparken, detaylara dikkat ederek hikayenin her yönünü keşfetmeye çalışmak önemlidir. Her unsuru titizlikle inceleyerek, hikayenin bütününü anlamaya ve yorumlamaya çalışmalıyız.